Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aa, yine Armed kanalındayız. <laughs> Şaşırmadınız tabii ki de. Ee, bugün içeriğimiz değişik bir içerik. Lan
The blue team has scored for the first time.
ne oldu? Her neyse. Bugünkü içeriğimiz şey. Hmm, hani bu globalde iddialı iddialı konuşanlar var ya, yani V S gelin botlar civarı tabirlerde bulunan insanlar. Bunları bugün avlıyoruz. Ama avlayamıyoruz şu anda, bir dakika. Bu bir. üç kask yelek ala yok diye bir şey de demedi. Alırım. Ya arkadaşlar şimdi A V M yok. Ne alaka ya? Ya A V M yok demedi bana yani. Konuşmuyor, sesi yok bu arada. Yani A V M yok tarzı hiçbir tabirde bulunmadı bana. Yani oyunun şeyleri bunlar. Hani diyorsan ki kötüleştiriyor V S'yi. Tadı çıkmıyor. Ve olabilir, mantıklıdır. Ama ben böyle V S'lerde kullanırım. Oha.
Enemy down! Reloading!
Çocuk çok kötü oynuyor. V S gelin botlar dediğinin hiç hakkını veremedim. Ama yine yani
Kill!
oy çok iyiydi be. Alırım. Kask gücü yelek. Zıplama yine. O benim kolumdan vurdu değil mi? Ya bir dakika. Ya bak kaydıktan sonra zıplamıyor. Kaydıktan sonra zıplamıyor. Bu çocuğun avantajı o. Yani ben kayarken fazla eğimim kayıyor benim aşırı derecede. Kayma bu kadar. Nasıl vurdum ben de anlamadım. Ama vurdum. TikTok hesabı açtım. Ee, günlük vuruşlar atıyorum orada. Arkadaşlar ben bunu tokatlarım. Onda biter bu arada ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya kardeşim bir tek lan.
No mercy! Target down!
Çözdüm ben seni.
onda biter. Yani ee, biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Bu video yine çok uzun oldu ya. E vurdum. Ya ben niye bununla uğraşıyorum ya bu kadar? Çok kayıyor çünkü. Ya şuna bak amına koyayım, çok oynak.
No mercy!
V S bitmiştir. Yeter ya. Evet arkadaşlar, şimdi yeni V S'ye girdik. Deminki arkadaşımız çok şey atarlandı falan filan yani böyle. Ya deminki şeyin sonu gelmedi yani, bitiremedim videoyu o arada. Arkadaşım aradı. Abi niye tek yemiyor kimse? Hı? Her neyse, sonuç olarak o arkadaşımızı yenmiştik. Şimdi bu arkadaşımız daha iyi bir K D'si var. Bunun önceki arkadaşımızın bu arada şeyini atarım ben. Hani orada V S gelin botlar dediği yere atarım. Koyarım oraya ben. Ee, orada ekranda görürsünüz onu o arada. Arkadaşlar üçüncü V S'ye gitmeyeceğim. Bu V S son V S'miz. Yani hem video çekesim fazla yok bugün. Çünkü üç video gidince insanın morali bozuluyor ve video çekesi gelmiyor. Yani bir haftada üç video atmak varken sıfır video attım. Bu da benim moralimi bozdu yani. Vurdum ama işlemedi. İşlemiş de olabilir. Ya bir kere insanın şeyi kaçınca bir daha geri gelmiyor cidden hani. Oynama hevesi falan filan. Ne bileyim video çekme hevesi. Ya cidden kaçtı yani. Reflekslerim falan sıfır şu anda. Yani hiç refleks hareket bile veremiyorum ki. Yani dediğim gibi hani hiçbir şekilde ne video çekmesi, çekesim geliyor ne konuşasım geliyor. Ya zaten reflekslerim de bayağı yavaşladı şu anda. Çünkü abi ben o kadar saat boyunca o kadar iş yapmışım. Ama gel gör ki hiçbir boka yaramamış. Şurada bir şu reloadlarımızı yapalım.
Expired!
Ne bileyim, normalde V S bitireceğim ama on beş uzatalım ya.
Enemy down!
Ya bu çocuk hem güzel oynayan birini karşımıza bulmuşken güzel bir V S çıkaralım en azından. Niyetim sadece bu.
Kill!
Ben başka bir yere sıkmıştım ama sen bilirsin.
No mercy! Enemy down!
Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.